Zil çaldı, derse geç kalacağım.
Dersin neydi?
Fizik.
Zuhal Hocam, merhaba.
Merhaba Atlas Hocam.
Öğrencinizle konuşmam gereken bir konu var da izninizle alabilir miyim?
Tabii ki hocam, ne demek?
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz hocam.
Gel. Geç. Geç otur. Geç biraz konuşalım seninle. Evet. Pardon. Şuna bir bakmam lazım. Acelesi var. Başka da vaktim yok. Çok affedersin. Dilim damağım kurudu. Bir çay alacağım. Bir şey ister misin?
İstemem.
Tamam, hemen geliyorum. Çocuklar ders saatinde koridorda dolaşmayın. Hadi sınıfa. Hadi. Al bakalım.
Konuya girsek mi artık hocam?
Asuman, arkadaşlarınla yaşadığın gerilimin farkındayım.
Bana yapılan haksızlığın yani.
Eski okulunla ilişkinin neden kesildiğini de biliyorum. Müdür bey de biliyor.
Bence baban da öğrenmeli.
Öğrenmeli. Öğrenmeli tabii. Orada da bana yapılan haksızlığı, atılan iftiraları öğrenmeli. Öğrenip kızım neler yaşamış diye kahrolmalı. Kaç yaşında adam.
Doğru olan her neyse baban bunu senden duymalı. Ne benden, ne müdür beyden, ne de başka birinden. Sence de buna hakkı yok mu? Diğer konu için de ben, Esra Hocan, sana yardımcı olmak için her zaman hazırız. Unutma bunu, olur mu?
Nasihatleriniz bittiyse derse gidebilir miyim?
Gidebilirsin.